Günaydın. Günaydınlar olsun. Dün akşam video çekmeyi unuttum. Ben unuttum ya. Fuji Yoshida'ya geldiğinizde şöyle bir manzarayla karşılaşabilirsiniz. Efsane mi? Kesinlikle. Kesinlikle efsane bir manzara. <laughs> Yine Fuji'nin olduğu yerde sis hakim. Fuji'yi yine göremedik. İyi mi? Yani buna dikkat etmek lazım. Mesela bugün güneşte gözüküyor. Yine de sis var. Normalde şurası kafe. Fuji manzarası kafesi. Beni bunun buralar kandırdı hep. Fuji de şurada. Ama tabii gözükmüyor. Burada kapsül evler gibi tarzında bir şey var. Biz niye görmedik orayı ya?
Kanka.
Bileydik orada kalırdık. Vay arkadaş. Neyse. Bizim valizleri <laughs> fünyeyle patlatmadan önce <laughs> biz gidelim valizlerimizin yanına.
Kawaguchi desu.
Fuji Yoshida desu. Fuji Yoshida. <laughs> Hepsi birbirine benziyor. Yes. Fuji'yi bitirdik, şimdi geri dönüyoruz. Dün taksiyle gelmiştik. Bu gölün karşısından trenle indiğimizde e, bizim hostel biraz uzakta kalıyordu. E, taksiyle gelmiştik ama pahalıya patladı biraz. otuz dolar, otuz küsür dolar herhalde ödedik. E, şimdi otobüse bindik. Bir tık daha ucuz duruyor da onun da fiyatı <laughs> artıyor giderek. Bakalım ama bunların e, otobüsüne direkt binerken ödemiyorsunuz. İnerken ödüyorsunuz. Nerede indiğinize bağlı olarak. Biz de sistemi çözmeye çalışıyoruz. İnerken ödeyeceğiz bakalım. O manzara çok iyi de Fuji'yi göremedik ya. Sisten, buluttan. Ormana bak. Ati buradan alıyor muyuz ev? <laughs> Ati.
on sene.
on sene bir milyon dolarımız olduğunda alacağız.
En sonunda e, dağdan indik. Şu an Tokyo'dayız. İki gün daha Tokyo'da kalacağız. Size Tokyo Tower'ı göstereyim. Fu. <laughs> Bayağı yüksek. Kaçtı bu da ya? üç yüz otuz beş metre miydi? Öyle bir şeydi galiba. Unuttum. Neyse işte. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Tokyo'da iki gün. Tokyo'da iki günlemeç. Şimdi Tokyo Tower'a geldik. Ah. Neyse main deck'e çıkacağız. Yani ilk kata. Çünkü üst kat çok pahalı. otuz dolardı. Ee, biz şimdi bin iki yüz yene on iki dolara orta kata çıkacağız şuraya. Şuraya çıkacağız. Bir de buraya otuz dolara çıkabiliyorsunuz ama buraya çıkmayacağız. üç yüz altı metre yukarıda taş bulunmuş. Garip bir taş. Göktaşı sanırım. Düşmüş. <laughs> Şu arkada buraya girerken ısınıza bakıyorlar koronadan sebebiyet ile. Çünkü daha önce burada bir yabancı enfekte olmuş. Biz main deckçiyiz. Ha, İngiliz. Bir tane alalım. Okuruz. Hı. <laughs> Burada çok şükür bir şeyler var.
Tokyo Tower, we return arrival the main deck.
Bu arada ben bunun daha yükseğine çıktım bakayım. Ben bunun daha yükseğine çıktım. <laughs> Skytree. Gökyüzü ağacı. Ama şuradaki şey falan çıktı. Gökyüzü anahtarlıklar var. Yine dört dolar, beş dolardan aşağı bir şey yok. Arkamdaki dayı da şu pembeli. E, burada tur veriyor main deck'te. Pembe. Tokyo Tower'ın yapılışı mı?
Tamam, çektirdiğimiz fotoğrafı şuradan foto counter'dan alacağız. Bir tanesi ufak olan ücretsiz. Eğer beğenirsek büyüğü ücretli. Ne kadardır diyorsun okey?
dört yüz yen. bin beş yüz yen.
<laughs> dört yüz yen, bin beş yüz yen. Gerçekten Allah'tan sana kalmamış. İşte.
This is present for you.
Hı hı. Onu alalım ya.
Uh, and this is one thousand three
Ha?
Yeah,
hundred yen.
Alalım değil mi?
we, we will take.
Yes, yes, we will take it.
How much?
Uh, one, uh,
Okay.
Okay.
bin üç yüz yen. One Piece. Tokyo Tower'da One Piece'in kısmı var ama tabii on yedisine kadar corona sebebiyle kapalı. Gözler bayağı yaşlı yani. Şu an üzüldüm. on yedisi sabaha gelir miyiz diyorsun?
Verelim ya.
on yedisi da dahil mi acaba?
Tamam.
Evet, neymiş bu?
Çocuk boyu kanka.
Öyle mi? Bayağı hoşuma gitmiş ama.
Ha.
<laughs> Ben de giyeceğim. Olimpiyatlarla ilgili köşe yapmışlar.
Kanka bu sarı sarıymış.
İnşallah iptal olmaz. Bu ürünlerin hepsi şey, örnek. Daha seri üretime geçmeyenler. İşte buradaki satışına göre yavaş yavaş. <laughs> Atı gördü. Her yerde elini dezenfekte eder. Şimdi ben de edeceğim. Edemedim tek elle. One, two, three, four. Bir Tokyo Tower'ın daha sonuna geldik. Bir, bir sonrakine de şeye, Eiffel Kulesi'ne. Ya da ne, İngiltere'de ne var? Big Bang mi? Big Ben. O ne lan? Bilmem ne müzeyum var orada büyük. Tekerlek. Tamam. İngiltere'de bir dahakine İngiltere'de. <laughs> Büyük yapı göreceğiz. Neyse arkadaşlar, bir sonraki seferde görüşmek üzere. Tokyo Tower'da ne kadar harcanır? Biz yüz dolar harcadık. İki kişi, kişi başı elli, elli dolar. elli beş lira. <laughs> Kişi başı elli beş lira. <laughs> Ama tabii hediyelikler çok güzel yani. Atik aradığını bulamadı ama çok şey bulabilirsiniz içeride. Daha fazla para harcayabilirsiniz.
Çeksene şuraya bak.
Arkamda gözüksün. Budist. Buraya ne olmuş ya?
Disco.
Budist o. Arkamda çıksın. Tada! Ulan dinsiz imansız dediniz Japonlara. Hepsi Budist çıktı. Her yerde Budist tapınağı var. Kim dedi lan bunlar dinsiz? Görüşürüz arkadaşlar. Akşama da Shibuya'da bir şeyler kemiririz. Bir iki sake içeriz yine. Her gün yetmişlik sake içiyoruz lan. İyice <laughs> alkolik olduk ha. <laughs> Görüşürüz. <laughs> What is that? Wow.
Bunu yıl dönümlerinde yapıyorlarmış. Böyle çatır çutur kırarak içini açıp bir şeyler yapıyorlar ama içinde ne var bilmiyorum.
Evet.
Büyük ihtimal alkol var.
Alkol söyledi sanırım ya. Alkol var dedi o.
Alkol var. It's sake, right?
One.
One, three.
Ya da vursan açılacak. Yeah. <laughs> Ağzına sıçtınız ortalığı.
And we should drink it like this.
Drink it inside.
Yes.
Yes.
Is it? Is it?
Oh, here.
Oh, with with the. Okay.
Ne yaptınız amına koyayım ya? Bok ettiniz sakeyi.
It's much tasty, you know.
Sugoi ne? <laughs> Bana dolduruyor bak.
Yalnız masada yirmi beş tane bardak oldu.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
It's ganbatte.
No, it's
Gambatte.
No, no.
really? No, it's not
Really?
Kolay gelsin.
ganbatte.
No, before, because like,
No. No, you don't know how to speak Japanese. <laughs>
huh?
Is it hot?
No. Okay.
It's the strongest one.
I think.